Şu an yoldan yüz tane insan çevirseniz yetmiş tanesi bir erkeğe en estetik gösteren kas grubunun omuzları olduğunu söyleyecektir. Bu videoda en basit ve en efektif olan hareketleri size göstereceğim. Bu sayede saçma omuz hareketleriyle zaman kaybetmeden omuzlarınızı en iyi şekilde geliştireceksiniz. Ben omuzlarını bu halden bu hale getiren biri olarak bu videoyu size anlatıyorum ve tamamen kişisel tecrübeme dayalı şeyler olacak. Eğer omuzlarınızı genişletmek istiyorsanız, eğer iri, gülle gibi büyük omuzları istiyorsanız sizin ağır şekilde pres yapabilmeniz, yani itiş yapabilmeniz lazım. Bunun için de bizim belli başlı hareketlerimiz var. Bunların başında da en stabil ve en rahat şekillenen akla ilk gelecek hareketlerden biri oturarak dumbbell press olacak. Bu hareket cidden bal bir hareket. Bal bu hareket yani. Diyelim yetmiş kilosunuz. Bu harekette otuz beş otuz beş, kırk kırk yapabiliyorsanız omuzlarınız büyük demektir. Ve bu hareketi yapmıyorsanız mutlaka da yapmalısınız. Şimdi göğüs çalıştığımız zaman, omuz çalıştığımız zaman bizim aslında ön omuzumuz devreye giriyor ve çalışıyor. Bu hareketleri yaparken arka kolumuz da devreye giriyor ve çalışıyor. Çoğu insan bu kısımda arka kolunu ekstra gidip çalışır ama ön omuzlarını çalışmaz ve şunu der. Ne gerek var reis ya, zaten göğüs yaparken de çalışıyor, itiş yaparken de ön omuzlar çalışıyor, hiç gerek yok der. Ekstra birkaç set ön omuzu da izole şekilde çalışmak aslında ön omzunuzun daha define ve daha güzel durmasını sağlayacaktır. Ben bunu kendim tecrübe ettim. Bu yüzden bu harekete ne kadar bal demek istesem de yapılır demek istiyorum. Yapılır. Salonlarda gittiğinizde böyle ince askılı giymiş, üstünde böyle arkası kalın bir deri kemer takan adamlar görürsünüz. Bu adam kısa bir şort giyer, eline eldiven vardır, oturur ya plaka sıkıştırır ya dumbbell sıkıştırır. Ellerini şöyle kavuşturur, dua edercesine bir şeyler ittirir. Landmine press de bunlardan bir tanesi. Evet, üst göğüs ve ön omuzlar için belki güzel bir hareket olabilir. Ama ne gerek var? Bu hareketi kurmaya uğraşmaya ne gerek var? Direkt dumbbell'ı al, it. Üst göğüs mü istiyorsun? Otur, it. Ne gerek var bu harekete? üç boyutlu bir omuz istiyorsan, böyle gülle gibi, bir Süpermen'in omzu gibi, Şahan Yağcı'nın omzu gibi bir omuz istiyorsan üç boyutlu olması için önün, ayağının ve arkanın güzel şekilde gelişmesi lazım. Arka omuz aslında en çok atlanan bölgelerden bir tanesi. Genelde antrenmanın en sonuna bırakılıyor. En sonunda dümenden yapılıyor ve arka omuz eksik kalıyor. Bu yüzden de yan durduğunda arka omuzu yok gibi dümdüz gözüküyor. İşte burada dumbbell reverse fly devreye giriyor. Bu hareket arka omuzu geliştirmek için dumbbell yapabileceğiniz en güzel hareketlerden bir tanesi. Bu cidden bal bir hareket. Şimdi bu hareket ama bazı kişiler için rahat olmuyor. Bench'e yattığında rahat olmuyor. Omuzunu iyi hissedemiyor. Dumbbell'lar ağır geliyor ya da dumbbell'lar hafif geliyor. Burada işte daha stabil olabileceğiniz makine reverse fly devreye giriyor. Bu hareket de cidden bal bir hareket. Bu harekette arka omuzlarınızı olabildiğince stabil şekilde çalışıyorsunuz. Oturuyorsunuz, göğsünüz yaslı, bir yere oturmuşsunuz, kolları uzatıp yana açıyorsunuz ve arka omuzlarınız cidden çok güzel şekilde çalışıyor, kasılıyor ve geriliyor. Hipertrofi yani kas geliştirmek için de o hareketi stabil şekilde yapmak aslında çok önemli. Stabil olmadığınız hareketlerde bosu balın üstünde dumbbell curl'ler, squat'lar, Bu hareketler sizin kas geliştirmeniz için pek mantıklı hareketler değil. Eğer hipertrofi yani kas geliştirme odaklıysanız stabil şekilde çalışmanız çok önemli. Bir insanın yüzüne baktığınızda ilk gördüğünüz kas grupları boynu, trapezleri ve omzu. Upright row hareketi de hem trapezleri hem de arka omuzla yan omuzu biraz çalıştıran güzel bir harekettir. Ama bazı kişiler bu hareketi yaparken dar tutar, çok geniş tutar ya da çok fazla çekmeye çalışır ya da omzunu iyi bir açıya alamadığı için omuz ağrısı, sırt ağrısı, boyun ağrısı çekebilir. Bu hareket ne kadar güzel bir hareket de olsa bu hareketi yapılır yavra koyacağım. Çünkü dediğim gibi çoğu insan bu hareketi yaparken pek mantıklı formlarda yapmıyor ve iyi bir verim alamıyor. Ekstra bu hareketin kablolu yapılma versiyonu var. Kablo biraz daha rahat olabiliyor ama boy sıkıntısı yaşandığı için burada da kablo tam gerilmiyor, yere değiyor, bazı sorunlar yaşanıyor. Buna yoklukta gider diyorum. Arka omuzun önemini anlattım size. Burada bizim aslında kası tam germemiz ve tam sıkmamız bizim için çok güzel olacaktır. Ve cable reverse fly'da da aslında bu tam gerilmeyi makine reverse fly'a göre daha iyi yaparsınız. Bu hareket de tekrardan bal bir harekettir. Burada şöyle bir sıkıntı var. Bazı salonlarda ufak cable makinesi istasyonu yani kablo istasyonu olmadığı için bu hareketi yapamayan insanlar olabiliyor. Ya da tam kurulamıyor, kurulmayı anlayamıyor, kablolar birbirine sürtüyor, başka sıkıntılar yaşanıyor ve yapamayan insanlar olabiliyor. Bu yüzden bunu öncelik almazdım. Ben bir tercih yapacak olsaydım makine reverse fly yapardım. Ben bir tercih yapacak olsaydım makine reverse fly yapardım. Push press aslında halter branşında çok tercih edilen, yapılan bir hareket. Aynı şekilde CrossFit tayfa da bu hareketi sever. Buradaki mantık aslında bizim bodycilerin yani fitnessçıların çalma, belden atma dediği bir hareket. Üstümüze ağır bir kilo oluyor. Bunu atmak için biraz zıplıyoruz. Belden, ayaktan, götten yardım alıyoruz ve biraz atarak bunu yapıyoruz. Bu aslında push press. Ama push press yaparken kolun açısı bizim bodyciye göre daha farklı oluyor. Bu push press hareketi güçlenmek ve bir halterci için, bir crossfitçi için güzel bir harekettir. Ama kas geliştirmek için bu harekete ne gerek var? Çin'den bir tane daha virüs çıktı. Evlere kapandık. Spor salonlarına gidemiyoruz. Ne yapacağız? Evde dumbbell'larım var benim. on on dumbbell'ım var. Lateral yaptım, arka omuz yaptım. İtiş yapıyorum ama on kilo hafif kalıyor bana. Artıramıyorum. Ne yapabilirim? Pike press yapabilirsin. Diğer adıyla pike push up yapabilirsin. Bu aslında amut aşamasına gitmeden ilk adım. Şınavla başlıyorsunuz. Şınav gitgide öne doğru gidiyor. Biraz daha farklılaşıyor. Ve amuttan bir önceki aşama pike push up diyebiliriz. Burada bizim aslında push up'ta göğüsten ziyade ön omuzların yoğun çalıştığı bir hareket. Ve burada on kilo bir dumbbell'a göre kendi kilonu çalışarak daha ağır şekilde çalışabilirsin. Bunun bir tık üstü de duvara yaslanıp aslında amut yapmak. Bu güzel bir hareket. Ama spor salonuna gidiyorsam uğraşmam bununla, ben niye uğraşayım ki? Bu yüzden bu yoklukta gider. Videonun başında dediğim gibi stabil olmanız aslında kas gelişi videonun başında dediğim gibi stabil olmanız kas gelişimi için aslında çok güzel bir şey ve olması gereken bir şey. Standing dumbbell press de aslında buna uymayan bir şey. Çünkü bu dumbbell'ları alıp Ayaktayken omzunuzu alıp buradan itmek, sonra bunu ayakta çalışmak hem stabil olacağınız bir durum değil, denge kurmanız gereken bir durum ve dumbbell'ları oraya almanız zor bir durum. He yokluktasındır, evde yapıyorsun, oturacak yer yoktur, sehpa yoktur, yaslanamıyorsundur. Bu durumları anlarım. Güzel bir hareket ama yoklukta gider yani bu. Derken yine ayakta olan standing barbell press var. Yani overhead press. Bu harekette evet yine buraya ağırlığı nasıl alacağız diyebilirsiniz ama bunlar için squat rack'ler var. Squat rack'ten biz ağırlığı direkt bu şekilde alabileceğimiz için bu harekette ağırlığı yukarı alma sorunu yok. Bu harekette şöyle bir avantaj var. Diyelim yetmiş kilosun, diyelim doksan kilosun hatta. Dumbbell'larla shoulder press yapıyorsun. İlk hareketimiz. Burada artık kırk kilolara geldin ve artık on iki on üç tekrar çıkartmaya başladın. Ve güçlenmek için ağırlık eklemen lazım. Ama ağırlık ekleyemiyorsun çünkü salonda artık daha fazla dumbbell yok. Dumbbell'ın üstüne dumbbell eklemeye çalışıyorsun. Burada stabil olmuyorsun. İşte bu durumda standing barbell press yani overhead press devreye giriyor. Bir bara olabildiğince ağırlık yükleyebilirsin. yüz kilo, yüz on kilo, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk yükleyebilirsin. Çünkü barda ağırlık eklemek çok daha kolaydır. bir yirmi beş eklersin, iki buçuk eklersin. Bunun için barbell overhead press çok güzel bir hareket. Yine kas gelişimine faydası var. Sadece yeni başlayansanız bunun tekniğini oturtmak biraz zor olabilir. Yine belinize ve boynunuza biraz yük bindirebilirsiniz. Bu yüzden yeni başlayanlara bunu ne kadar önermesem de bu hareket bal gibi bir hareket. Vücut geliştirme deyince çoğu insanın aklına bir adam geliyor. Arnold. Bu adam kendi yapmasa bile bazı hareketleri adını vermiş bir adam. Arnold Press de bunlardan bir tanesi. Bu adam bu hareketi hiç yapmamış ama Arnold Press diye bir hareket ortaya çıkmış. Bu hareketin mantığıyla kollar önde harekete başlıyorsunuz, yanı açıp itiş yapıyorsunuz. Hem yan omuz çalışıyor hem de itiş yapmış oluyorsunuz gibi bir hareket. Şimdi stabil olmamız gerekli dedik. Ve eklemleri bizim gereksiz açılarda yük altındayken oynatmamız, bu şekilde oynatmamız pek de mantıklı değil. Bu yüzden bu hareket ne kadar yapılabilir olsa da ne gerek var buna? on numara hareketlerimiz var zaten burada. Ne gerek var buna? Salona yeni başladın. Dumbbell press yapacaksın. Omuzlarını büyütmek istiyorsun çünkü. iki buçuk kilo çok hafif geliyor. beş kilo alıyorsun. E işte daha artabilir diyorsun. on alıyorsun. Onu denge kuramıyorsun. Dumbbell biri böyle gidiyor, biri böyle gidiyor. Üstüne düşermiş gibi oluyor. İşte bu durumda makine shoulder press devreye giriyor. Şöyle de bir avantajınız var. Oturuyorsunuz. Çok fazla ağırlık yükleyebilirsiniz. Bir dumbbell kırk kırk ise buraya üç tane yirmilik takıp altmış altmış çalışabilirsin. Böyle bir avantajı var. Yani ağırlık yükleniyor. Ekstra oturuyorsun, sırtın yaslı, stabilsin. Ağırlığı omzuna alma gibi bir derdin yok. Kolun altına koyuyorsun ve itiş yapıyorsun. Basit bir hareket, efektif bir hareket ve ağırlık arttırabiliyorsun. Bu yüzden bu hareket bal bir hareket.
Yeni başlansan yaparsın. Orta seviyesen yaparsın. İleri seviyesen yaparsın. Bazı salonlarda biliyorum kötü makineler var. Ama bazılarında çok güzel makineler var. Salonunuza göre bunu deneyin. Ona göre hareket seçebilirsiniz. Yine yetmişlerden seksenlerden kalma bir olay var. Ense arkası itişler, ense arkası çekişler daha fazla geliştiriyor, daha iyi oluyor. Omuzlar farklı şöyle oluyor. Evet, omuz olsun, sırt olsun farklı bir açıda çalışıyor. Zamanında ben de bunu uyguladım. Çok fazla uygulamadım ama uyguladım. Sonrasında vazgeçtim. Omuz sakatlığı yaşadıktan sonra şunu fark ettim. Bizim omzumuzu bazı açılarla çalışmamamız lazım aslında. Yani buna ne gerek var diyorum. Yapmayın, gerek yok buna. Ne gerek var? Sakatlanma riskiniz artıyor yani. Şurada ufak bir karışıklık olmuş. Front yerine lateral koymuşum. Lateral yukarıda kalmış, front aşağıda kalmış. Düzelttik. Eğer üç boyutlu omuz istiyorsan ve TikTok fitnessçısıysan sonsuz lateral diye bir kavram duymuşsundur. Sonsuz lateral raise aslında yan omuz için bir tişört giydiğinizde yandan kendini gösteren ya da bir poz verdiğinizde yandan gösteren omuz için bizim on numara bir hareketimiz. Dumbbell lateral raise. Çok güzel bir hareket. Son zamanlarda biraz da artık bilimsel işlerden dolayı bilimine devreye girmesiyle bazı ufak değiştirmelerle çok daha verimli olabildiğini anladık. Bunları zaten birkaç hareket sonra ben size göstereceğim. Bu hareket ne kadar birkaç şey değilse çok daha iyi olabilecek de olsa bu hareket baldır. Emektardır bizim için, babadır bizim için. McFit'lerde ve bazı salonlarda çok güzel makineler var. Makine lateral raise de bunlardan bir tanesi aslında. Çok yani bal bir hareket. Çünkü neden? Ağırlık arttırabiliyorsun, stabilsin ve kası iyi gerip iyi sıkıştırabiliyorsun. Ama makineden makineye göre değişiyor. O yüzden yine biz bu hareketin değerini verelim. Bal bu hareket diyelim. Biraz önce dediğim dumbbell'ın daha iyi yapılabilme versiyonları çıktı dediğim şeyin aslında olayı cable lateral raise. Dumbbell yaparken kolumuz aşağıdayken ve belli bir açıya kadar gerilim altında olmuyor. Bu yüzden de cable lateral raise çıktı. Fakat görüntüdeki gibi cable'ın en aşağı bağlandığı kısımda değil, kolunuzla aynı seviyede bağlandığı kısım. Ve cidden son bir üç dört aydır uyguluyorum. Çok verim aldım ve çok efektif bir hareket. Bu hareket de hakkını verelim. Baldır baldır. Videonun başında dememiştim ama burada size ufak hemen ayaküstü bir programda tavsiye edeceğim. Benim buradan bir program yapmam gerekseydi neler yapardım? Öncelikle bir adet itiş hareketi seçerdim. Dumbbell press, standing barbell press ya da makine shoulder press'ten birini seçerdim. Güzel bir makine shoulder press'e sahipse salonum, makineyi seçerdim. Değilse dumbbell seçerdim. Bunun peşine benim lateral raise yapmam lazım. Büyük ihtimalle kablo olurdu ve haftanın bir diğer günü yine omuz çalışacağım zaman dumbbell olurdu. Bu şekilde çeşitlilik sağlardım. Üçüncü hareket aslında ön omuz ya da başka bir pres yerine dumbbell reverse fly ya da makine reverse fly olurdu. Bu iki harekette de arka omuzumu iyice çalışırdım. Çünkü şu var. Arka omuzu antrenman sonlarına ya da başka günlere koyduğumuz zaman arka omuz çalışılmıyor, atlanıyor, verimli olmuyor ve bu yüzden de arka omuzlarınız zayıf kalıyor. Bu yaşanmaması için arka omuzu biraz daha öne koyardım.
Bunun peşine bir de dumbbell front raise yapardım ya da kabloda front raise yapardım. iki set de olsa üç set de olsa yapardım. Cila niyetine on numara bir antrenman çıkartırdım. E çoğunuz diyecek şimdi bana bir tane press etmez, iki tane üç tane olsun. Mantıklı değil. İlk harekette diyelim dumbbell yapıyoruz. dört set sekiz on tekrar arası kaldınız. Peşine dört set kablo lateral raise'te sekiz on iki tekrar arası kaldınız. Peşine dört set makine reverse fly'da on iki on beş tekrar arası kaldınız. Peşine de dumbbell'la front raise yaptınız. üç set on iki on beş tekrar arası on numara bir antrenman yapmış olursunuz. Zaten bir itiş size yetecektir. Eğer ikinci itişe çok gücünüz kalıyorsa, yine ağır şekilde ikinci itiş yapıyorsanız büyük ihtimalle ilk itişin hakkını vermemiş olursunuz. Bu videoların devamı için abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.